Bugün sizinle beraber My Supermarket oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz, mysupermarket oynuyoruz. Allah. Arkadaşlar ben marketi değiştirdim, böyle bayağı bir genişlettim. Ee, oynayanlarınız, yeni oynamaya başlayanlarınız varsa söyleyeyim.
Ben ben Simay ben halledeyim.
O konuda. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca bir şeyler koymaya başlayalım.
Abla ben seni
Arkadaşlar şimdi bir et yeri yapacağım. Mehmet Emir benim yanıma geliyor.
ben sabun. Sabun.
Arkadaşlar şuraya bir et reyonu yapacağım.
Ben sağ olma. Ben senden sabahda bir budak.
Arkadaşlar burada bir yere kola reyonu olması lazım. Arkadaşlar buraya et kısmı yapıyorum.
Ben Simay.
Arkadaşlar bunları da alalım.
Ben Simay. Merhaba, hoş geldin.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar meyveler var.
Hoş geldin.
Arkadaşlar et reyonu için şunu alayım.
Abla hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Memocuğum, memo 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 memo. Pet maması.
Pes yapması.
Pet maması var arkadaşlar. Böyle koyayım. Böyle koyuyoruz. Arkadaşlar şuraya et reyonları koymaya devam ediyorum. Tavuk kesimi yapmıştır marketimiz. Çok ünlüyüzdür. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın kardeş. Çalışıyor kardeşim ya. Aklınız karıştıysa beyefendi ben sizi bilgilendirebilirim.
Dıt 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 dıt. Akşam marketi kapattım çünkü e, gördüğünüz gibi bir sürü eşya yerleştirmem lazım.
Ben de
EOS oyun safı herkese bir Robux dağıtma challenge yapıyorum.
Ben de
Lan benim Robux'um var ya. O kadar da artık hep çekiliş yapıyor ama yani sıkmaya başladı. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Bir dakika ya. Madem bunları böyle yerlerine koyabiliyorduk, o zaman beni niye uğraştırdınız? Arkadaşlar bunların hepsini kutuyla yerleştirmek lazım. Nasıl hızlı götürebilirim bunları ya çalışanlar?
Ben
Tamam arkadaşlar, bir sürü çalışan aldım. Mehmet Emir sen de biraz yardım et ya. Marketi açacağım arkadaşlar.
Ben de
Marketi kutu sürelerini kapattım arkadaşlar. Ee, böyle. Çünkü arkadaşlar bazı şeyleri yapmam lazım. Hmm, Din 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 din.
Yok.
Kapalı. Tamam, mysupermarket
Arkadaşlar bunları alacağım yeniden.
iki bin yüz.
Açtım arkadaşlar store'u çünkü böyle olmayacak, bütün gün kapım tamam marketime.
Ben de açtım.
Öyle düşünmeye başladım ve o yüzden açtım arkadaşlar. Bir yüz sonra yeniden açmayı planlıyorum.
Zıplıyorum ben.
Öyle mi, zıplıyor musun?
Zıplıyorum. Ba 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 ba. Sen bu yukarı cips, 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 cips.
Anladık cips. Allah'ım bu cipsi ne kadar abarttı ha. Dur bir dakika. Burada da bir sürü Lay's, bilmem ne birkaç tane şey var.
Birkaç tane bir şey var.
Arkadaşlar burayı bir yeri bir de ekmek yeri yapacağım. Şimdi bir dakika, ay. Ekmeklerin yerini bulamıyorum Allah. İki insanın kafası karışmış, onlara bir tıklayalım. Aa, cips karpuz istiyorlar. Karpuz. Karpuz ürünümüz yok ki. Burada arkadaşlar Lay's cipsi de stoklarımızda sınırlı değil. Ona göre. Tek arkadaşlar bir müşterimiz cips istiyor diye aldım. Ve tek o müşteri için aldım arkadaşlar. Ve koydum yeniden.
Zıpla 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 zıpla.
Oğlum bir Lay's'i ne kadar abarttın ya.
Zıpla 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 zıpla.
Arkadaşlar bir insanın Lay's cipsini bu kadar abartması normal olabilir mi acaba? Ee, ben merak ettim de biraz. Benim kardeşim abartıyor da.
Zıpla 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 zıpla.
Müşteriler hep cips istedi. Ben cips getirdim arkadaşlar. Bu arada birçok ürünümüz stoklarda sınırlı. Bir müşteri sepet arabasını bırakmış.
Bak. Kardeşim ya.
Arkadaşlar marketimizi büyüttüğümüz için arkadaşlar ee, biraz sıkıntı yaşayabiliriz evet.
Bileyle ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sepet arabası bulamayanlar daha farklı bir yerden alabilirler.
Burası sepet arabası nereden geldi?
Heh, arkadaşlar koydum burayı da oyuncak reyonlarını falan koydum arkadaşlar. İşte gelen müşteri böyle oyuncak falan alır diye. Hmm, ya o kadar abartmaya gerek yok. Bu kadar şey.
Ben de
Amcacığım gel sana yardım edeyim.
ben ben koydum.
Ben bunu buraya koyayım. Tüm çalışanlar arkadaşlar şu an sepet taşıyor. Aa, havuç istiyor. Havuç? Bir dakika dur, havuç yok. Kabak. Aha. Bazıları arkadaşlar çok kişi bir şey istiyor. Hmm. Hadi arkadaşlar bari şu tavukları yiyeyim. Çok satmış tavuklarımız ha. Arkadaşlar bu oyunu ben bayağı seviyorum. Kardeşimin favorisinde. Favoriler kısmına bakarsanız kardeşimin favorilerini görebilirsiniz. Benim favorilerimde arkadaşlar çok fazla oyun var. Onları da görünce şok olabilirsiniz. Hı, bir tane şundan alayım. Arkadaşlar müşteriler muz, karpuz falan istiyordu. Karpuz falan alalım. Karpuz nerede? Burada. Üf, yirmi iki bin istiyor. Spider-Man tek senin için. Ayıcık ama çok pahalı ya. Gel Spider-Man. Biraz daha oyuncak alayım arkadaşlar.
Ben nohut aldım.
Cips alacağım ya. Hmm, şimdi eve gideyim.
Ben de biraz sepet arabası alayım.
Spider-Man. Spider-Man kardeş nereye gidiyorsun? Bak senin için o kadar şey aldım, sen gittin ya. Aşk olsun sana Spider-Man. Spider-Man sana aşk olsun. Aa, yirmi dört.
Ben sepet arabası aldım. Top aldım.
Bu arkadaşlar Spider-Man'in bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum karpuzu.
Top alayım.
Bilseydim daha önceden getirtirdim.
Top aldım.
Sonra bana mızmızlanıyor Spiderman. Süper kahramanın da bir ihtiyacı var diye. Bu kadar önemli bir şey olabilir mi Spiderman ya? Tabii ben Marvel izlemiyorum ki. Seni nereden tanıyayım? Sadece bazıları çok bahsediyor, özellikle Harika Panda. Arkadaşlar ben Harika Panda fanım da. Harika Panda fanıyım diyorum. O yüzden Harika Panda konusu söz konusu olunca biraz çılgın, çılgın pandaya benziyorum. Ya kardeşim bir günde bir şey istemeyin ya. Allah Allah. Bak şöyle yavaş yavaş koy işte. Ee, koydum iyice tüm arabaları.
Ben,
Arkadaşlar şu gazozlardan da çok istiyorlar ha.
ben de tamam.
Arkadaşlar bu arada marketim güzel güzel, her şeyin bir yerine olduğu için seviniyorum. Aa, burası da bekliyorlar. Durun arkadaşlar bir dakika şuraya. Bir altı tane götüreyim sepet arabası. Hı. Çok kişi şu an arkadaşlar yükle ilgilendiği için sepet arabaları bana kalıyor. Mısır. Mısır'ı kargolamamızı istiyor. Hmm. Mısır'ı kargoladık abla. Abla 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 abla. Abla mısır istedin gidiyor şimdi ya. Öf. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Burada şey bir tane şey aldım, depo şeyi. Bu iki tane depo olsun ki arkadaşlar daha çok yararlanabilelim. Arkadaşlar hatta bu depoyu farklı bir yere koymayı düşünüyorum. Hmm. Bu depoyu da şuraya koyayım. Arkadaşlar ama çok açık bir alan olmaması da lazım. Oraya koyayım. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, oraya koymayayım. Şuraya koyayım, depo yeri ya burası. Ya nere cümlesini anlamadım. Süpermarket işte. Bir de anlamadım diyor bana deli. Üf. Nesini anlamadım teyze ya. Şimdi kalp gönderdi. Ya ben bu teyzenin işini de gücünü de anlayamıyorum ki. Allah Allah. Bir sos aldım.
Bana hiç koy. Ben bir toplar var. Buna iki. Ben
Hmm, arkadaşlar güzelce yerleştirdim. Kayıt kaç dakika sürmüş bu arada? on altı dakika.
Mehmet Emin mysupermarket.
Aa, meyve bölümüne acil stok lazım. Meyve bölümüne acil stok. Acil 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 acil. Aa, su istiyor.
Yirmi. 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 Tamam.
Şunları koyalım arkadaşlar şöyle.
Hmm, koydu ya. yirmi dört olacak. yirmi dört oluyor. yirmi dört oluyor.
Bunu koyduk.
Dur dur yirmi dört oluyor ya. Daha çok sepet arabası niye koyuyorsun?
Hmm. Ee, polis bey su istiyor. Hemen su koyalım. Yoksa bize dava açabilir. Ya dava açarsa da biteriz biz zaten. Arkadaşlar önce ama birkaç tane oyuncak alalım.
Yedim.
Oyuncak. Ne oluyor?
Ya ya şeyin sepet arabam bitti.
Arkadaşlar büyük bir durgunluk var.
Bana sepet araba var.
Büyük bir durgunluk var. Şimdi neden herkesin depoyla ilgilendiği anlaşılıyor.
Bir tane daha sepet arabası. yirmi sekiz.
Götür götür götür. Götür.
yirmi dokuz oluyor. Dur dur yirmi dokuz oluyor. yirmi dokuz oluyor. yirmi dokuz oluyor.
Götür hemen götür götür. Götür.
yirmi dokuz. yirmi dokuz.
Götür.
Ya ben çok para biriktirdim.
Arkadaşlar marketimiz ara verdi. O yüzden kapattık.
Yüz.
Oo, market bize kaldı arkadaşlar.
Hı? Çalışanlar nerede?
Arkadaşlar biz nöbetçi marketiz. O yüzden akşam açıyoruz. Şaka şaka sabah açıyoruz. Hem nöbetçi marketiz. O yüzden arkadaşlar şu an öğlen arası verdik. Gördüğünüz gibi çalışanlarımız da yok.
Ben on yedi eve. Ben on yedi eve. Ben on yedi eve. Benim, ben on yedi eve oldum.
Hem depo işlerini falan da yapıyorum onlar gidince arkadaşlar. Örneğin şurada bir tane depo işi var.
Ben on yedi eve.
Şurada bir dokuz tane birikti. Onları çalışanlar gelince hemen koyar. Ee, öyle.
Ben çıkamam.
Birazdan açacağım arkadaşlar. La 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 la. Arkadaşlar bu şarkı tatiller çok çalar. Ben çok küçükken çok severim. Na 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 na. İşte şimdi o şarkı bitince buraya geldim hemen. Ee, birkaç tane eşya almam lazım. Ee, ne alalım? İçecek falan. Öf yüzde şu krem yapmak istiyorum. Yo. Oha buldum. Aa, burayı kaçıncı seviyede açacağım?
on dört oldu.
Ya burayı açmak istiyorum ama. Level on altı. Daha üç level var. Hmm, çok var daha. La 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 la. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Öyle.
Ben sor sordum.
Dın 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 dın. Hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Dit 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 dit.
Gözüm.
Kardeşlerin bir videosu da bitti. Bitti. Bitti bitti. Abone olun. Abone olun.